İğrek Makine'nin hikayesi dökümcü Bakırcılar Çarşısı'nda Ulu Cami'nin altında Osman İğrek'in oğluyum. Ben şahsen niye 18 yaşında bavulumu alıp gittim? Ekipman dediğiniz şey ceketi satılınca bile alınabilecek şeyler. Benim hedeflerimi söylediğim zaman başta ailem bana dur biraz fren yap diyor. Engel, sıkıntı hiç bitmez. 2 saat sonra yabancı misafirler gelecek. Gelecekler. Arayışları işbirliği. Biz kapılarını çalmadık. Bunlar bize geliyor. Mevcut organize sanayi bölgelerinin düzenine bir çeki düzen verilebilir. Tekrar gözden geçirilebilir. Bursa doymuştur diye bir şey olamaz. Çünkü ben ülkemin geleceğine inanıyorum. Mesele koşmak değil, koşturabilmek. Ben Bursa'da 1951 yılında doğmuş, dökümcü Bakırcılar Çarşısı'nda Ulu Cami'nin altında Osman İğrek'in oğluyum. Bursa Erkek Lisesi'ni bitirdik. Sonra bir sene İstanbul Teknik Üniversitesi'nde talebelik yaptım. Dolayısıyla 42 senedir şirketimizin ikinci nesli olarak yola devam ediyoruz. Çok şükür üçüncü nesil idareyi ele aldılar. Biz de onlara faydalı olmaya çalışıyoruz. İğrek Makine'nin hikayesi Ulu Cami'nin altındaki Bakırcılar Çarşısı'nda Çırak Osman İğrek. 38 ay Gelibolu'da askerlik yaptıktan sonra Çanakkale Savaşı sonrası geliyor Bakırcılar Çarşısı'na Ali Usta'nın ya da resmi ismiyle Ali Efendi'nin elini öpme. Berlin Teknik Üniversitesi'nde de 13 tane sözlü imtihan var. Profesörle oturursunuz, 2 tane kurşun kalem, bir de A4 beyaz kağıt, bir soru sorar. Biraz o kurşun kalemle bazı izahatlar yaparken eliniz titrerse kötü bir şey o. En az bir saat sürüyor sözlü imtihan. Karşınızda profesörünüz var, size notu verecek. 12 tane imtihanı düşüne düşüne sıraya dizdik. En sonunda metal fizik diye bir imtihan var. Teori dolu. Bir kısmı da ispatlanamamış. Ben metal fiziği sular seller gibi yaptım, imtihana gidiyorum demek imkansız. O imtihanın sonunda bazı sorular vardır o konuda meşhur. Hep herkes de ona ders çalışır filan. Ve onlardan teğet geçtik filan. Teşekkür ederim dedi profesör. İmtihan bitti yani. Doğru tren istasyonuna malum ankesörlü telefonu çevirdim. Ağlaya ağlaya kardeşimle konuştum. Kardeşim de bağırıyor. Baba, abim üniversiteyi bitirmiş. <laughs> Uzun bir maraton. Sandıklarla tarhana, beyaz peynir bilmem ne yollamaktan 3 gün sonra döndüm geldim. Bu da ikinci güzel hikaye. Sonra organize sanayi bölgesine ilk gelenlerden birisiyiz. Burada işte 76 yılı bulduk. 71, 46 yıl kuruluşumuz. Belki pat diye size söyleyeyim, ben şu anda bütün heyecanım yakın ve uzak coğrafyanın üretim üssü adayı, hatta tek adayı Türkiye'dir. Takım tezgahları konusundaki o teşvik çok önemliydi. Gurur verici bir hadise, büyük sorumluluk. İnşaatımız Mustafa Kemal Paşa'da devam ediyor. Burada yatırımlarımız devam ediyor ve çok da güzel gidiyor. Gençliğimizin potansiyelini değerlendiriyoruz. Ekip eşittir insan. Orada güçleniyoruz. En önemli şey bu. 2 saat sonra yabancı misafirler gelecek. Gelecekler. Arayışları işbirliği. Biz kapılarını çalmadık. Onlar bize geliyorlar. Tüm Anadolu'da bir üretim harekatı söz konusu ve İyi gidiyoruz. Devletimizin kapısını çaldığımız zaman Sanayi Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı'nda kapıyı çaldığımız zaman randevu alıp görüşüyoruz. Bu şehir sanayiye doymuştur diyemezdi ve demedi. Bursa'mız niye desin? Bütün mesele her şey bilim, teknoloji altyapısıyla programlandığı takdirde olur. Bu doymuşluğu kim neye göre hesaplamış? Yani yeni sanayi bölgeleri gerek mi konusunda kabaca Bursa'nın limanlarına, demiryoluna ulaşımına, mevcut altyapısına uygun olarak kabaca projelendirme yapılabilir. Makro projelendirme yapılabilir ve yapılmalıdır zaten. Bakın biz Bursa'nın ve Türkiye'nin en eski organize sanayi bölgesiyiz. 15 kilometre uzaklıkta bir sanayi bölgesiydik. Şehrin içinde kaldık. Ben şahsen niye 18 yaşında bavulumu alıp gittim? Üniversiteyi bırakıp gemileri yakarak gittim. Tecrübeleri değerlendirmek, gözlemlemek için. Bu tecrübeleri yaşamış İngiltere'den tutun, Almanya'da tutun ülkeler var. O tecrübeleri niye değerlendirmedik biz? Ya da değerlendirmemiz lazım. Benim hedeflerimi söylediğim zaman başta ailem bana dur biraz fren yap diyor. Çünkü ben ülkemin geleceğine inanıyorum. Genç nüfusumdan başlayan altyapıyla bir harmoni iyi sağlayabildiği takdirde yakın ve uzak coğrafyamızın üretim üssü adayı Türkiye Cumhuriyeti'dir. Hamle projesi dolayısıyla 120 bin metrekare alanda takım tezgahları yatırıma devam ediyoruz. Sene başlarında Almanya'nın 3 büyük metalurji tesisinden birisini sökebildik, satın alabildik ve sökebildik ve getirdik. Kuruyoruz. Niye bize kaptırdılar? Cazibe dolayısıyla. Başka ülkelerden çok işbirliği teklifleri alıyoruz. Bunu da haykırıyorum. Batı bize bakıyor. Biz de kapımızı açıyoruz işbirlikten. Çünkü geliyor, gelen şey teknoloji. Bu arada 6 senedir şahsen benim fazlaca mesai harcadım. Bir rüzgar enerji projemiz var. İnşallah çok şeyler oldu da gelecekte yepyeni bir fabrikaya taşımak kısmet olur inşallah rüzgar enerjisi bölümünü. Yani 500 kilovattan 5000 kilovata kadar bir vizyon gerçekleşecek. Çünkü onun metal kısmını çözüyoruz. Kumanda sistemi, digitalizasyon, kart imalatı, bu konuda da çırpınıp duruyoruz. Yakın bir sanayici olarak söyleyebilirim. Yani raylı sistemden, deniz yollarındaki gemiden, savaş gemisine kadar teknolojiden, havacılık malum. Her yerde muhteşem bir orkestrasyon söz konusu. Her yerde bir hareket var. Ülkemize döviz getireceğiz. Temel prensip ihracat, üretim. Ben ona bir de diyeceğim teknoloji. Bundan sonra zamanımın önemli miktarını şirketin dışında Meslekli topluma harcamaya gayret edeceğim. Epeydir 5-6 senedir de bazı tecrübelerimiz var. Engel, sıkıntı hiç bitmez. Çünkü biz kolayı seçmedik. Sanayici zaten kolayı seçmez. İnanın arada sırada diyorum ya bir 60 yaşında olsaydım. Yani 50 değil ama 60 yaşında olsaydım neler neler daha masaya gelirdi. Böyle diyorum ben, sonra bir bakıyorum ha mesele koşmak değil, koşturabilmek. Bir de babamın bu fakir adam Dökmeci Osman nasıl şu anda 2,5-3 milyon euroya TUSAŞ'a Milli Muharebe Uçağı'nın kanadını işleyen makineyi satıyor. Topu tankı satıyor. Deniz otobüsünü benim hanımcığımla inliyorduk ikimiz de hastanede. Ama ben yönettim. Tamamen burada yapmadım. Çünkü bizimkiler korktular. Korktukları için burada olmadı. Bu fakir ömrü boyu bıçak sırtında yaşadı. Hala da bıçak sırtında. Bir anlatabilsem size. Ama devam. Hele 1 milyon euro bir hibe veriyor Ticaret Bakanlığı. Enerkon Rüzgar Fabrikası'na döküm yaparsak, küresel bir şirkete mal verirsek onu da destekliyor ve o sırada bir de belki ben Turquality alacağım. Motorun önemli bir parçasıyız. Çok önemli projeler masadan çıktı. Şimdi altyapısını yaptık. Batı'nın şirketlerini söküp söküp getiriyor bu şirket. Olgunlaşmış teknolojiyle geliyor, bilgiyle geliyor. Onlar da bu güzel ülkede yaşamak için kendileri de geliyor. Tornacı dükkanı değiliz artık. Ve yaptığımız teknolojinin tamamı ihraç oluyor. Makine sektöründe bu böyle olacak. Gençlere hep bir şeyler söyleme ihtiyacı hissediyorum ben. Ülkenizin geleceğinden iyimser olun. Ülkenizin geleceğine güvenin. Fark edin ülkemizin güzelliğini. Dört dörtlük değil hiçbir şey. Fakir burada zaman zaman ders çalışır. Kendi vizyonunu, planlama dünyasını gözden geçirir ve bana hatırlatması için bazı fotoğrafları buraya yinelerim. Bakın bu enteresandır. 2015 senesinde şurada Avrupa'da bir dökümhanede gemi motorunun döküldüğü bir dökümhanede ya bunu biz de yapabilsek dedim. Ve resmim var 2015'te. Bu dökümhaneyi komple Bursa'ya getirmek sonradan kısmet oldu. 2021 senesinde. 2015 6 senede. Deniz topu ürünümüz sevk edilmeden evvel üst kısmı yani 6 metre 8 metre parçalar dökülebiliyor çok. O sayede şurada gördüğünüz makineler üretilir. Şunu montajını bitirmek üzereyiz. Önemli bir makine. Bu bizim tabii bir tarihi fotoğraftır. Oğlumu yeni mezun olduğu zamanlar biz 2004 senesinde yaptığımız 50 santimlik 3 eksen bir freze. Bu bizim için bir evrimdir. Otomotiv sektörümüz malum işte 2000'li yıllardan beri otomobil sektörlerine şurada gördüğünüz dünya çapında dönen arabaların her birinde 3000-4000 ton Karoser kalıbımız vardır. Şu fotoğraf benim için çok önemlidir. 1927 senesinde bir Avrupa'da kongrede çekilmiş. Burada Einstein var olduğunu söyleyeyim. Max Planck var, Madame Curie var, Madame Curie, Tesla var. Var da var. Hedefimiz de böyle bir bilim dünyasını bir araya getirmek. Siz gençleri yetişmesinden sonra ben şahsen bazı teknoloji yurt dışından getiren insan oldum. Ama getirmek işin birinci adımıydı. İnşallah bundan sonra kendi teknolojimizi geliştiririz. Ambargonun ağasını kullanılmasına, konuşulmasına gerek yok. Çünkü biz ihracat yapan, teknoloji geliştiren bir ülke oluruz.